Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness back in business, actually always in business dostlarım. Şöyle bir serüvene başlayalım dedik. Definasyon serileri devam ediyor. Definasyon serisinde göğüs trisepsi merak etmişsiniz, nasıl çalışacağız diye. Onu göstereceğim ama onu göstermekle beraber sizlere en favori 3 tane göğüs egzersizini göstereceğim. Neden yaptığımı anlatacağım. Voice over şeklinde, seslendirme şeklinde ve de 2 tane de triceps egzersizi göstereceğim. En favori olan. Böyle bir belgesel, böyle bir serüven, böyle bir seri yapmayı düşünüyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Her bölgeye favori olarak neleri yapıyor Ege Fitness? En fazla gelişimi nelerle kaydetti? Bunu görebileceğiniz bir şekilde bir seri yapmayı düşünüyoruz kankalar. Dediğimiz gibi göğüs triceps yapacağız. Haftada 2 kere çalışıyorsunuz. Burada yarım tekrar, ondan sonra full tekrar yapıyoruz. Kasın, adelenin en gerildiği yerde, en esnediği yerde, en uzun olduğu yerde bir yarım tekrar yapıyoruz. Yarım tekrardan aşağı geldikten sonra yeniden full tekrar yapıyoruz. Bu bir sayılıyor. Yani eğer 8 tekrar varsa yarım full 1 etti. Yarım full 2 etti. Bu şekilde yapıyoruz kankalar. Çünkü araştırmaların gösterdiği şey kasın en uzun olduğu noktada aslında en fazla hasarın ve de bizi en fazla geliştiren şeyin bu olduğunu gözler önüne serildi. Bu yüzden hapishanedeki herifler acayip bir şekilde kas yapabiliyor böyle tak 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 yarım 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 tekrarlar yaparak. Neyse, daha fazla söze gerek kalmadan sizleri seslendirmeyle baş başa bırakıyorum. 3-5 tane de pozlandırma falan filan olur. Aynen böyle nostaljik bir şekilde bir çalışma olmuş olur. Bayağı damarlandık. Bugün birazcık karbonhidrat yükledim. 194 pound'um şu anda kankalar. 4 pound kaldı. 1 Mayıs'a 190 pound'a gireceğiz dedik. Tamamen rayında gidiyor tren. Haydi bakalım şimdi idmana geçelim. Beğenip yorum atmayı unutmayın kankalar.
Hoş geldiniz kankalar. Birinci favori göğüs egzersizim tabii ki de incline dumbbell press olacak. Öncelikle üst göğüs sehpasını çıkartırsanız spor salonundaki %95 elemanlardan daha estetik, daha güzel bir fiziğiniz olacaktır. Yarım tekrar, ondan sonra full tekrar yapıyoruz kankalar dediğimiz gibi.
Peki ben bu favori hareketleri seçerken nelere dikkat ettim diye merak ediyorsanız 4 tane kurala dikkat ettim kankalar. Birinci olarak bu ağırlığın hareket ettiği mesafe, range of motion. Güzel olması lazım. İkinci olarak hissiyat önemliydi benim için. Üçüncü olarak bu ağırlıklar artıyor mu veya tekrarlar artıyor mu? Progressive overload dediğiniz muhabbet kankalar. Dördüncü olarak da pump. Pump hissediyor muyum kardeşim ben? Pump, yalanı geçelim, çok önemli bir şeydir. O yüzden bodybuilding yapıyoruz.
Ama bunu seçmemin sebebi bakın, göğüs adelemin alt kısmına bile inebiliyorum. Eğer bar seçseydik, flat bench press seçseydik kankalar, göğüs kafesine dokunduğu an bar yukarı kaldırmak zorundasınız. Bakın burada ne kadar fazla gerdirebiliyorum ben göğüs adalesini. O yüzden dumbbellleri göğsümün yanına kadar çekebiliyorum. Hatta birazcık daha aşağısına çekebiliyorum kankalar. Koltuk altıma bile dokunabilirim o dumbbelllerle. Daha fazla mesafe olmuş oluyor. Daha fazla göğsümüzü gerdirmiş oluyoruz. Daha da güzel bir şekilde gelişim olacaktır. Benim en sevdiğim hareket bu.
İkinci en sevdiğim hareket bu mu diye merak ediyorsunuz. Hayır. Bu hareketi yapmamamızın sebebi, bakın, ellerimizi üst üste bu şekilde geçiremiyoruz. Bu yüzden bu hareketi ben sevmiyorum. Pec deck sevmiyorum. Sadece işte bu dumbbell fly'lar, cable fly'lar, açma hareketleri oldu mu, izole hareketleri oldu mu bunu koyuyorum. Çok yüksek tekrarlı koyuyorum koyarsam. Ama kankalar, bunda ağırlık arttırma falan filan böyle şeyler de olmuyor. Vallahi shoulder joint'inizi, joint'in artık Türkçesi neyse bilmiyorum, bırakırsınız. Damarlanmanın sebebi de düşük yağ oranları, Himalaya tuzu, pre-workout falan kullanıyorum kankalar. Damarlar çıkmaya başladı yakında. Da çok güzel olacak vücudumuz. İkinci en sevdiğim hareket tabii ki de cable press olacak kankalar. Bakın, ellerimiz üst üste geçebiliyor. Daha fazla kası gerebiliyoruz. Daha fazla kası kasabiliyoruz kankalar. Bunun dışında scapula'yı, bu kürek kemiğinizi retract etmeyi unutmayın. Buraya otururken kankalar bütün göğüs hareketlerinde buna dikkat etmeniz lazım zaten. Sırtınızı böyle birazcık gereceksiniz. İki tane kaburganızı da birbirinize, iki tane kürek kemiğinizi de birbirinize yanıştırarak yerleştirmeniz lazım kankalar. 8 tekrardan yapıyoruz. 8-10 tekrar yapıyoruz kankalar. Hepsini 4'er setten yapıyorum. Ve de en son yapacağımız şey ise push up olacaktır kankalar. Bu da üçüncü en sevdiğim harekettir. Dediğim gibi izole hareketler yapacağınıza, yani işte açma germe hareketleri yapacağınıza, bu dumbbell fly'lar, cable fly'lar, pec deck'leri yapacağınıza şınav gibi foundation'ınızı, sizin temelinizi oturtacak bir harekete yönlendirmeniz bence çok daha güzel olacaktır. Bir sürü kasınızı özellikle de aktif ettiğinden dolayı temeliniz güzel gelişecektir. Bir tane sehpa gibi bir şeyin üstüne çıkıyoruz ki üst göğüsü daha fazla çalıştırsın diye. Orta göğüse sadece ikinci harekette konsantre olduk kankalar. Göğüs komple kasılsın diye kankalar. Tabii ki de bunda da göğüs komple kasılıyor. Üst göğüs ama daha fazla nokta atışı olmuş oluyor kankalar. Bunun dışında triceps'e geçeceğiz bundan sonra. Ama buna söylemek istediğim bir şeyler daha var ilaveten. Neden izole hiç yok diye merak ediyorsanız haftanın ilk yarısında compound, bileşen hareketlere, bileşen egzersizlere önem gösteriyorum. Haftanın ikinci yarısında göğüs triceps yaptığımda daha fazla izole, dumbbell fly'lar, cable fly'lar, böyle şeylere konsantre olacağım. Instagram'dan abone olursanız zaten biliyorsunuz, sizlere günlük hikaye şeklinde nasıl çalışmanızı yaptığınızı, nasıl çalışmanız gerektiğini gösteriyoruz kankalar. Yeniden yarım tekrar, ondan sonra full tekrar. Bu harekette ben triceps'i çok iyi hissediyorum. Ve de halatı çok fazla böyle kenarlara doğru açmanıza gerek yok en altta. Kankalar en altta çok fazla kenara açman lazım, işte atnalı çıksın falan filan diye böyle fetişlere giriyoruz kankalar. Acayip acayip anal hareketler yapıyoruz. Böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Ama ben sonuna kadar zorluyorum. Tükenişe kadar gidiyorum kankalar. Bütün hareketlerimde neredeyse.
Bu birinci en sevdiğim triceps hareketi. İkinci en sevdiğim triceps hareketi ise germe açısından çok iyi olacak kankalar. Rich Piana'nın da en sevdiği hareketti. Ben bunu çok seviyorum. Bu benim tricepsleri inanılmaz fazla gerdiriyor. İnanılmaz fazla range of motion var bence kankalar. Skull Crushers da üçüncü olurdu aslında ama ben dediğim gibi göğüse 3 egzersiz, triceps'e 2 egzersiz yapıyorum. Haftanın ikinci yarısında yeniden göğüse 3 egzersiz, triceps'e 2 egzersiz yaparak toplam 6 göğüs ve de toplam 4 tane triceps yapmış oluyorum kanka. Bu hareketi nasıl yapacağınızı merak ediyorsanız bu hareketi bu egzersizden sonra hemen göreceksiniz kankalar. Nasıl bu halat alınmalı arkanıza diye. Yeniden dediğim gibi shoulder jointleriniz elinizde kalmasın. Sizleri müzikle baş başa bırakıyorum. Bağlandığınız için çok teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğenilerde belirtebilirsiniz kankalar. Kendinize iyi bakın. Ege Fitness is out, peace out. Vücutla ve de pozlandırmayla baş başa bırakıyoruz sizleri.